1965 partizan Gırtlağımda bir harf büyüyor Buna dayanacağım Dişlerim kamaşıyor yıldızlardan Buna da Kabaran bir çarpıntı oluyor şehir Artık yırtarak açtığımız zarflarda Ne kargış ne infilak Yalnız koynunda çaresiz çıplak İsyan işaretleri taşıyan bir ergen cesedi. Kabaran bir çarpıntı oluyor şehir. Uyusam bir dağın benimle uyuduğu oluyor. Her gün şehrin ortasında bir ergen ölüyor. Domuzuna ölüyor bankerlere durarak. Noterden onaylı kağıtlara durarak. Mevlit ilanlarına durarak. Yılmadık saçlarını okşuyoruz yavrum. Yüzümüzde dolanan bir mayhoş kahkaha, Gırtlağımda bir harf büyüyor, Gırtlağımızda. Sarp bir güvercin düşüyor yüreğimden, Buna dayanmalıyım. Ölünce bir partizan gibi ölmeliyim. Sabahın kuşluk vaktine savrulan, Savrulan, savrulan ergen ölüleri gibi. Şehrin şarkısını söylediğim zaman, Yağız bir kımıltı oluyor sesim. Korku ve cüzan, korku ve cüzan korku. Ne beklenebilir artık namlulardan? Arçlar karılmış duruyordur, hem de kara bir gerdek olarak yaşıyoruzdur kendimizi. Ne beklenebilir? Yırtarak açtığımız zarflarda, büyük tecim evlerinde, büyük çarşılarda, pokerde, sinemada, genel evlerde ne bir suçlu çağrışımı ne kara basan. Yalnız o herkesler, o herkesler kendine akarak boğulan ve sürdüren bir güleç kocamışlığı. Bereketli kuşlar serpeceğim ayaklarıma, genzimi yakarak bir cinayet türküsü söyleyeceğim bende. Ölürsem bir partizan gibi öleceğim, azgın bir gebelik halinde. Beni dinmeyen bir mavilik kanırtıyor, buna dayanamam. Bir çeteci dişleriyle söküyor kanımdaki çiviyi. Buna da. Radyodan silah sesleri geliyor. Ter kokusu geliyor ayak. Aksayan bir şey örtüyor yüreğimin kabzasını. Olmadık sesler geliyor radyodan. Beynimde korkunç bir vida olarak ergen ölüleri. Artık ellerimi bu rahlelerden ayırsam, boyun bağımın ve gülüşümün o kirli rahatlığından yırtık uğultusundan şehrin Umudunun ayak seslerini okşuyoruz yavrum Kuşandığımız bu alkol kokusu bize ne getirdi ki? Çıksam gök şarlayarak devrilse ardından Ölürsek bir partizan gibi ölmeliydik Yürüsem parçalanmış bir ceset tazeliğinde Yürüsem beynimde kızıl bir serindik. Sonra denizler devirebilirim dudaklarımdan Sonra aşk, sonra dirlik Partizan.